Hayat tekrarları sever derler. Evet, hep tekrar etmek istiyoruz. Tekrar bazen cehennem de olsa, sırf alışık olduğumuz için bize cennet gibi geliyor. Şöyle bir bakın hayatınıza. Ben baktığımda aynı şeyleri görüyorum. Tekrarlar bize daha çok güven veriyor. Çünkü insan alışan demek. Tekrarın içinde alışmak vardır. Aşina olmak vardır. Tanıdık bir şeyler bulmak vardır. Bu yüzden Freud'dan başlayarak birçok psikoloji kuramcısı, yaşamın kendini tekrarlama zorlantısı diye bir kavramdan söz ederler. Ama hayat öyle değil. Tekrar görünse de hayat her sabahı orijinal. Yineliyor gibi dursa da her nefesi insanın tazedir, yenidir. Bir gün bir önceki günün tekrarı değil, yarın bugünden tamamen farklı olacak. Ve yarının içindeki ben, sen, o, onlar yine orijinal, otantik olacak. İnsan sırf bu tekrar etme ihtiyacı yüzünden, sırf aşina olma, tanıdık bir yer bulma ihtiyacı yüzünden farkına varmadan, işlevsel olmayan, çözüm üretmeyen tekrarlar içinde bulur kendini. Siz de hayatınıza bakarsanız bu tekrarları görürsünüz. Benim gördüğüm gibi. Bunu anlatan psikologlar, kuramcılar hayatımızın üç temasına dikkat ederler. Bir üçgen çizerler. Bu üçgenin bir ucunda birilerinin kurbanı, mağduru olmak vardır. Diğer ucunda kurbanı kurban eden, mağdur eden bir zorba vardır. Diğer ucunda ise üçgenin kurbanı ve kurbanı kurban eden zorbayı, zalimi seyreden bir seyirci vardır. Sonra bu seyirci, seyirci olmaktan çıkıp kendini kurtarıcı yapmak ister.
Velhasıl hayat bu üçgenin üç köşesi içinde farkına varmazsak birbirini tekrarlar. Kurban bir tuzaktır. O tuzağa düştüğümüz zaman hayatı yeniden yaşamak, yenilemek için fırsatımızın olmadığını düşünüyor ve takılıp kalıyoruz. Böyle bir kitabın varlığını haber alınca Kurban Tuzağından Kurtulmak diye bir kitabın varlığını hem de bu kitabın yazarının bu fikri iyice iyice belirginleştiren, yaşamıyla bir kurban olma rolü oynamış, kurban olmanın içinden çıkmak için çaba göstermiş olan bir hanım olunca dikkatimi çekti. Öyleyse kütüphaneye gitmeye değerdi. Diana Zimmeroff, Kişisel Gücünüzü Geri Almak alt başlığıyla Kurban Tuzağından Kurtulmak diye bize harika bir yol gösteriyor. O yol şükür ki kütüphanemizin raflarının birinde bizi sessizce bekliyor. Kurban için her olay bir krizdir. Denizin ortasında deliklerinden su alan bir teknededir kurban ve delikleri kapatmak yerine sürekli suyu boşaltır. Kurbanlar temelde kendileri için üzülen insanlardır. Bu neden hep benim başıma geliyor ya da zavallı ben, hiçbir şey yolunda gitmiyor. Hep böyle söylerler. Çoğunlukla herkesin ya da en azından belli kişilerin size karşı olduğu hissi vardır. Çaresiz hissedersiniz eğer bir kurbansanız ve hayatınızın kontrolü sizde değilmiş gibi gelir. Derinlerde bir yerde kendinizi diğerlerinden aşağı hissedip kendinize gerçekten değer vermediğinizin farkındasınızdır. Hedeflerinizi düşük tuttuğunuzu, hatta onlara ulaşmayı bile kendinizden beklemediğinizi görürsünüz. Dahası kendinizde sizi yenilgiye uğratacak birçok davranışı gözlemleyebilirsiniz. Şimdi kendini yenilgiye uğratıcı bu davranışlara bir bakalım. Size çok tanıdık gelecektir. Ya dersinizi tamamlamadan okulu bırakmışsınızdır ya da çok önemli bir sınavda soru kitapçığındaki soruları cevaplamaya değer görmeden erkenden çıkmışsınızdır.
Kendinizi kaybetmeye hazırlarsınız. Kendini yenilgiye uğratacak başka bir davranış daha bulursunuz. İşte onlar da çok işe yarar şeyler, hastalıklardır. Genç bir kadın danışan final sınavlarından önce hep çok şiddetli migren ağrıları çekiyordu. Bu ona sınavlarının iyi geçmemesi için kabul edilebilir bir bahane sunuyordu. Başka bir danışan ise başarıyla arasında hep alerjilerini sokuyordu. Psikoloji, insan psikolojisi kurban kişiliğin kolaylıkla bahane olarak kullanabileceği bir sürü hastalık oluşturabilme gücüne sahiptir. Kurban kişiliğini anlama konusunda anahtar kelime bahanedir. Eğer kurban kişiliğe sahipseniz her duruma uygun düşebilecek kamyon dolusu bahaneniz olduğunu görürsünüz. İşin aslı başarısızlık için bahaneler üretme ve rasyonalize etmek için kullandığınız inanılmaz yaratıcılık ve hayal gücü başlı başına takdire şayandır. Bahanelerin sebebi başarısız olmak istediğinize bilinçli olarak inanmamanızdır. Bahaneler başarısız olmak istediğinize bilinçli olarak inanmamanızı perdelemek içindir. Ama bilinçaltı seviyede başarısız olmaya programlandığınızdan her başarısızlığı rasyonalize etmek için bahaneler kullanmayı çok iyi öğrenmişsinizdir. Böylelikle başarısızlıklarınızın gerçek sorumluluğunu üzerinize almaya gerek kalmaz. Bahaneden sonraki diğer malzeme suçlamadır. Kendi hatalarınız, sorunlarınız ya da başarısızlıklarınız yüzünden genellikle başkalarını suçladığınızı hemen fark edebilirsiniz. Bazı kurbanlar hayatlarının tam bir felaket olmasını da başkalarının suçu olarak görür. Buradaki en bilinen oyun cümlesi sen olmasaydındır, sen olmasan. Bu cümle senin yüzünden mutsuzum ya da senin yüzünden başarılı olamıyorum gibi çeşitlendirilebilir. Suçlama özelliği gücü başkasına devrettiği için kurbanın aşırı derecede çaresiz hissetmesine hizmet eder. Nihayetinde güç sende değilse hayatında kötü giden her şey başka birinin hatası yüzünden olmalıdır. Bu suçlama oyunu ailede öğretilir ve çok da güzel oynanır. Sürekli bu kimin suçu diye bakmayı öğrenen çocuklar başkalarını suçlama ve kendi davranışlarının sorumluluğunu almama konusunda oldukça ustalaşırlar. Çocukların algıları çok açıktır. Davranışları da psikolojik oyunları da taklit yoluyla öğrenirler. Bu oyunları öğrendikten sonra onları tam da onlara bunu öğreten kişilere, öncelikle ebeveynlere karşı oynarlar.
Çocuklar sadece davranışı değil, tutumları, hayata bakış açılarını ve öz kimlikleri de taklit ederler. Kurban kişiliği aile tarafından öğretilir, aile tarafından pekiştirilir ve aile tarafından teşvik edilir. Siz bir kurbansanız size sistematik olarak çaresizlik öğretilmiştir. Kurban kişilikler sanat veya iş dünyasında inanılmaz yeteneklere sahip olsalar da her zaman onları geriye çeken gizemli bir şey vardır. Bu şey çoğunlukla uyuşturucu, alkol ya da bir başka bağımlılıktır. Kurban kişilerin bağımlılık kişilikleri taşıdığı çok sık görülür. Kendilerini içlerinde başkalarında bağımlı ve koltuk değneği arayan zayıf kişiler olarak hissederler. Kurban ailesindekiler genellikle sevgiyle acıma duygusunu birbirine karıştırır. Kendilerini kurtaracak, yani acıyıp kendi hayatlarını kurtaracak olan kimseyi kendilerine çekmek için zayıf, hasta, çaresiz görünerek hayatlarını tamamlarlar. Acınıyor olmak, acımayı hak ediyor olmak kurban kişi için sevgidir. Bütün kurbanlar ilk tanıştığınızda zayıf görünmez. İç dünyalarında kurban olup dışarıdan güçlü ve kendine güvenli görünen hakimlerle, doktorlarla ve iş adamlarıyla tanıştım. Aslında kurban kişilikleri hayatın her alanında, her yaştan, her cinsiyetten ve sosyoekonomik gruptan kişide görebilirsiniz. Ancak kendimizde ya da başkalarında kurban kişiliği tespit etmemize yarayan pek çok ortak özellik ve dilsel kullanım vardır. Bunlardan psikolojik destek arayışı hemen kendini belli eder. Alkolikler sıklıkla uyuşturucu madde karşısında kendi kontrollerini kaybettiklerinden bahseder. Bu durum hayatlarının pek çok kısmı hakkında nasıl hissettiklerini bize yansıtır. Bu hayat temasını görmek için ille de alkolik olmak gerekmiyor. Kendi kontrolünü kaybeden insanlar ille de birine bağımlı olma ihtiyacı hissederler. İşte bu çaresizlik, işte bu yetersizlik onların kendilerini görünmesi için sadece acınacak halde olmaları gerektiğinden, böyle bir muhakemeden kaynaklanır.
Ne kadar acizlerse, ne kadar çaresizlerse, ne kadar zayıflarsa, ne kadar çok hastalıkları varsa o kadar çok acınmayı hak ettiklerini düşünürler. Birilerinin ona acıması kurban için bir sevilme taktiğidir. Oysa sevmek acımakla aynı şey değildir. Acınan birçok canlı aslında sevilmeyebilir de. İnsanın kendisi için üzülmesinden daha doğal, daha fıtri, kendisine hak görebileceği başka bir şey var mıdır? Evet, kendimiz için üzülüyoruz. Üzülmeliyiz de. Ama Diana Zimbardo bize bu kurban, zorba, kurtarıcı üçgeninin içinde bir hayatın var olabileceğini göstermek için adeta hücre hücre, hece hece ders veriyor. Ben okudum. Hala da oku- okuyorum, okuyacağım da. Okudum, okuyacağım diyorum ihtiyaç oldukça. Siz de hayatınıza bir bakın. Nerede kendinizi kurban yaparak ilgileri üzerinize topluyorsunuz? Nerede kendinizi mağdur bilerek bir daha, bir daha, bir daha tam da arzu ettiklerinizi yanınızda buluyorsunuz? Bu bir tuzak. Ne kurban olacağız ama ne de kurtarıcı olmaya gücümüz yetiyor. Kurtarıcı da olmayacağız. Olabildiğimiz kadarını kurtaracağız. Ve tabii ki bizi zorbalığa zorlayan bu üçgenin içinden çıkabileceğimize sonuna kadar inanacağız. Velhasıl hayat kendini tekrarlamak zorunda değil. Her nefesimiz taze ise, her günümüz yeni baştan başlıyorsa, biz de yeni baştan başlayabilir, kendimizi orijinal, taze, yepyeni, otantik bir kişi olarak hemen şimdi var edebiliriz. Bu bizim elimizde. Evet, evet, bizim elimizde.